Bugünkü videomuzda bu otobüs simülatör oynuyoruz. Ben bayağı kasmıştım da sonra şey yapmıştım. Şu an hemen seferlere giriyoruz. Bir tane şey yapalım. Sefer oluşturalım. Tekirdağ bugün Tekir çok. Aa, nasıl ya? Terminalda araç yok. Nasıl araç yok? Ben almıştım ya. Bu var ya işte. Ne oldu buna? Aa, bir dakika ya. Şuradan garaja girelim de sonra şey yapalım. Galeri göster. Bak bunu seç dedik. Girdik. Niye olmuyor ki? Kocaeli'den Tekirdağ işte. Heh, oldu. Bunda 70. Bakıyorum hemen. Saati de ayarlayalım. Sabah sabah bir yolculuğumuz olsun. İkramlarımızı da hemen şunları seçelim. Simitimizi artık onaylayabiliriz. Hemen başlıyoruz. 51 tane bilet, 51 tane bilet saklanmış. Ve biz bunları şu an başladık. Arkadaşlar bekliyorum açılmasını. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam ete tıklıyoruz. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle hemen içeri moda girelim. Güzelce videomuzu başlattık. Evet. Gidiyoruz şu an. Burada yolcularımız buradaymış. İyi yolcular. Allah, o neydi ya? Ne oldu? Şuraya koyalım. Şu pedal şeyini alsayım. Adamın içine geçtik. Hoş. Şimdi düz gidiyorum yani. Bu arada oyuna yeni başladım arkadaşlar. Çok bilmemiş olabilirim. Hemen bagajları açmalısınız.
Diyor bize. Ve atlaya direkt bastım. Hemen geçiyoruz. Olabildiğince hızlı sürmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen varacağım. Satılan bilet Tekirdağ yolcusu. Güzel. Evet, başlayalım. Bagajı, ön kapıyı ve arka kapıyı da kapatmayı unutmayın. Sonra yolcular demesin. Bu kapıyı kapatmadı. Bavullarımız falan düşecek diye bizi şey yapmasın. Ay. Of. O neydi ya? Önümde bir anda çok fazla gittim. Bunu fark ettim. Yani diyorum çok usta değilim arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Dön dön dön. Dönemedim. Dönemedim. Ya haritayı çok iyi bilmediğim için dönemiyorum arkadaşlar. Şimdi bir şey. Buradan gidelim bakalım. Yolculuğumuz devam etsin. Buradan mı gidiyoruz? Yine. Yine. Yine bir yolculuk. Yallah şoför yallah. Nereye gideyim? Çok fazla oyalandık arkadaşlar. Ah, karşı şerite girdim. Arabalara çarpıyorum. Ah, bir tane daha çarptım. <laughs> Çok kötüyüm. Yani. Aslında iyi bir fırça alabilecek kadar kalitesiz bir kalite bir firmasına. Ha, sevdi demek. Yanlış okudum. Arkadaşlar yanlış okudum. Basamadım. Şu an gidiyoruz. Ekranda herhangi bir şey göremiyorum. Klimayı açalım ve internetimiz, videolar falan aktif olsun. Sonra yolcular bize kızmasın. Başlamış yolculuğumuz. Ya uzun yerlere gidiyorsun 10 dakikada gidiyorsun. Kısa yerlere de 15 dakikada gidiyorsun. Çok saçma. Şimdi ne yapacağız? Dümdüz gidiyoruz vallahi. Hiç durmadan şoför gibi gidiyoruz. Biraz kötü sürüyorum ama.
Ben de bir müzik aç. Bir sonraki videoya da artık radyoyu da açarım. Güzel bir video olur. Arkadan bize çarptı. Ne korktum be. Allah Allah, dön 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 dön. Ben nasıl gideceğim? Düz gideceğim. Ah. Düz gideceğim. Oradan da sağa döneceğim.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Yavaşlamamız lazım. Hala dönüyorum. Hala 70'te gidiyorum. Oldu. Taktik videolarını da izliyorum. Nasıl en hızlı para kasmalar falan. Ondan dolayı güzel arabalar aldım kendime. Yolcularımız. En iyi kaptanınız ya da en kötü kaptanınız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis kapılarınızı açmanız önemli rica olunur.
İkram ediyoruz. Önem vereceğim.
Afiyet olsun.
Lux Games iyi yolculuklar diler. Gidiyoruz. Mazotumuz. Ya şu adam ne yapıyor ya, benim adımdaki boşuna aldım. Çıkıyor. Robot gibi bekliyor. Sonra da geri geliyor. Adam bir gelin gelin şey falan der.
Ey hanım.